Güneşli bir Romanya gününden herkese merhaba.
Güneşli bir Romanya gününden herkese merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün size Romanya hakkında merak edilen on konu hakkında açıklama yapacağız.
Romanya ile alakalı size verebileceğimiz en önemli on bilgiyi az sonra maddeleyip sizlere sağlıyor olacağız. Size sunacağımız bu on maddelik konu başlığını buradan bu şekilde siz de takip ediyor olabilirsiniz.
O zaman ilk konumuzla başlayalım.
İlk konu başlığımız Romanya'nın resmi para birimi. Romanya'nın resmi para birimi RON ya da lei olarak biliniyor. Şu anki güncel kurları baz aldığımızda bir lei üç nokta yirmi Türk lirasına, bir euro ise dört nokta doksan beş Roman lei'ine gelmektedir.
İkinci konu başlığımız iki bin yirmi bir yılının asgari ücret tutarı. Brüt tutar iki bin üç yüz, net tutar ise bin üç yüz seksen altı lei'dir.
Üçüncü konu başlığımızda iki bin yirmi iki yılının asgari ücret tutarından bahsedeceğiz. iki bin beş yüz elli lei brüt, bin beş yüz yirmi dört lei de nettir. Bu iki rakamı size vermemizin sebebi iki bin yirmi bir yılı ve iki bin yirmi iki yılı arasında ne kadar bir yükseliş olduğunu görmeniz açısındandır.
Dördüncü konu başlığımız Romanya'da çalışan bir işçinin bir sene sonunda hak ettiği izin hakkı. Sizin de bildiğiniz gibi Türkiye'de bir yıl sonra hak ettiğimiz izin iki haftadır. Romanya'da ise bunun aksine üç haftadır.
Beşinci konu başlığımızda sizlere Romanya'daki emeklilik sisteminden bahsedeceğim. Romanya'daki emeklilik yaşı kadınlar için altmış bir yıl altı ay iken bu yaş erkekler için altmış beştir. Yaptığımız bir araştırmada iki bin otuz yılına kadar Romanya'daki kadın işçilerin emeklilik yaşını altmış üçe çıkarmaya çalışıyor devlet. Kadınlar için prim yıl sayısı otuz bir iken erkekler için bu prim yıl sayısı da otuz beştir. Sizin de görebildiğiniz gibi burada da Türkiye'deki gibi emeklilik yaşı biraz yüksek. Biz zaten e, genel olarak işte markete gittiğimizde, restorana gittiğimizde, farklı şehir içinde farklı alanları ziyaret ettiğimizde e, temizlik işlerinde olsun, alt kalite işlerde olsun birçok yaşlı insanın kadın ya da erkek e, ağır işlerde çalıştığını görüyoruz maalesef. Emeklilikle alakalı bir diğer bilgi ise bildiğiniz gibi Romanya Avrupa Birliği'ne bağlı bir ülke. Bu yüzden Avrupa Birliği'nin e, herhangi bir yerinde sigortalı olduğunuzda e, ülke ayırt etmeksizin emeklilik prim sayınız aynı şekilde işlenmiş oluyor. Örneğin erkek için prim yıl sayısı otuz beş olduğu noktada beş yıl Romanya'da, altı yıl Almanya'da, yedi yıl Fransa'da, işte sekiz yıl İspanya'da çalıştığınızda bu otuz beşi Avrupa Birliği'ne bağlı ülkelerde doldurduğunuz zaman nereden olduğuna bakılmaksızın emekli olabiliyorsunuz.
Yedinci konu başlığımız ise kadınların hamilelik izni. Romanya'da bir yıl çalıştıktan sonra kadınlar doğum iznine ayrıldıklarında toplam iki yıl doğum izni hak ediyorlar. Keşke Türkiye'de de böyle bir şey olsa. Çünkü Türkiye'de sadece altı ay bu.
Keşke, evet.
E, hatta bunun dört ayı ücretli, iki ayı ücretsiz diye biliyorum ben. Burada ise tamamen iki yılı ücretli olarak, yani maaş al-, alarak izne çıkabiliyorsunuz. E, örnek vermem gerekirse iki yıl boyunca maaşınızın yüzde seksen beşini devlet size ödüyor. İş yerinizle de bir bağınız yok bu süreçte.
Evet, şöyle bir detay vereyim. Son çalıştığınız yılın on iki aylık maaş ortalamasının yüzde seksenini devlet size veriyor. Şirketin herhangi bir yükümlülüğü olmadan.
Peki dediniz ki iki sene bizim için çok uzun ve benim çocuğuma bakacak biri var. Ve ben bir sene sonra işime geri dönmek istiyorum. O zaman devlet size o bir yıl boyunca altı yüz elli lei maaş ödemektedir. Hamilelik izninin bir diğer güzel yanı ise bu ülkede hem anne hem de baba ikisinden biri bu hakkı kullanabiliyor. Yani anne, çocuğa anne değil de baba bakmak isterse bu iki yıllık izni baba da kullanabiliyor.
Bu avantajı sunmaları bence çok güzel. Yani e, ilişkide annenin rolünün ya da babanın rolünün ne olduğunu belirtmeksizin e, burada bir ayrım yapmadan bir hak veriyorlar.
Bence de çok güzel.
Bu konuyla alakalı şöyle de bir parantez açmak istiyorum. E, eğer sadece baba çalışıyorsa ailede e, babalık iznini bu haktan baba da faydalanabiliyor. E, aile içinde kimse iki sene çalışmazken e, maaşınızın yüzde seksen beşini e, tıkır tıkır iki sene boyunca alıyorsunuz. Hatta şöyle de bir durum var. Eğer çocuğunuz engelli doğarsa ya da bir hastalığı varsa devlet sizin bu iki yıllık olan hamilelik izni hakkınızı üç yıla çıkartıyor.
Evet.
Çok büyük avantaj bence.
Ve burada cinsiyet ayrımının olmaması da ayrı bir avantaj.
Evet, kesinlikle çok büyük avantaj.
Hı hı. Son olarak da bu izin boyunca alabileceğiniz minimum tutar bin iki yüz elli lei, maksimum tutar ise sekiz bin beş yüz lei'dir.
Yedinci konu başlığımız ise çocuk yardımı. Hamilelik izninize ek olarak da e, devlet size çocuk yardımı yapıyor. Tabi bu rakamlar net olmamakla birlikte bağlı bulunduğunuz belediyeden belediyeye e, değişmektedir. Örneğin e, çocuğunuz doğduğunda sıfır iki yaş arasında her bir çocuk için bağlı bulunduğunuz belediyeden dört yüz yirmi yedi liraya kadar e, destek alabiliyorsunuz. Çocuğunuz iki yaşından on sekiz yaşına kadar ise iki yüz on dört liraya alıyorsunuz. Bu belirttiğim rakamlar her çocuk için alabileceğiniz rakamlardır. Çocuğunuzun engelli doğması durumunda da çocuğunuzun doğumundan on sekiz yaşına kadar devlet size dört yüz on yedi lirayı ek olarak bir yardım sunmaktadır.
Sekizinci konu başlığımız aile vizesi. Daha detaylı açıklamam gerekirse aile vizesiyle buraya gelmiş kişilerin çalışmasından bahsedeceğim. Benim eşim bildiğiniz gibi buraya çalışma vizesiyle geldi ve ben onun vesilesiyle buraya aile vizesiyle geldim. Ben de burada kendime bir iş buldum ve görüşmeler yaptım. üç dört görüşmeyi geçtik. Burada güzel uluslararası bir firmada bir görüşme yaptık. Fakat sonrasında son aşamaya geldiğimizde karşılaştık ki aile vizesiyle gelen kişiler bu vize statüsünde burada çalışamamaktadır. Burada eğer çalışmak isterseniz aile vizenizi tekrar çalışma vizesine çevirmeniz gerekiyor. Yani aynı masrafları tekrar yapıp hatta kendi ülkenize geri dönüp kendi ülkenizdeki konsolosluktan çalışma vizesi olarak tekrar vize alıp buraya gelmeniz gerekiyor.
Tabii bu süreçte eğer çalışmaktan vazgeçtiğiniz noktada da işi bırakırsanız çalışma vizeniz bir sene sonra otomatik olarak iptal olduğu için tekrar onu aile vizesine çevirmeniz gerekiyor. Onu aile vizesine çevirmek için de tekrar en yakın konsolosluğa gidip tekrar bu işlemi yapmanız gerekiyor. Bize çok saçma geldi.
Evet.
Biraz hayal kırıklığı yaşadık. Çünkü eşim için de burada bir iş fırsatı doğdu. Bahsettiği gibi uluslararası çok güzel bir firmaydı. Güzel bir pozisyondu. Ama işin detayı süreç olarak çok uzun ve maliyetli olduğu için e, biz herhangi bir olumlu aşama bu süreçte kaydedemedik.
Maalesef.
Dokuzuncu konu başlığımızda ise e, muhtemelen herkesin merak ettiği bir konu olan Romanya'da ehliyet kullanımından bahsedeceğim size. Eğer Türkiye'de alınmış bir ehliyetiniz varsa, siz bir Türk vatandaşıysanız ve Romanya'da oturumla yaşıyorsanız Türkiye'de aldığınız ehliyeti aynen aynı haklarla Romanya'da kullanabiliyorsunuz. Bu çok güzel, çok büyük bir avantaj.
Evet.
Ben ilk geldiğimde şaşırmıştım. Ee, ama Türk vatandaşlarının faydasına e, oluşan bir durum. Hatta şöyle bir ekstra bir detay düşmek istiyorum. Eğer e, Türkiye Türkiye'den getirdiğiniz sürücü kartını kullanmak istemiyorum, ben burada bir sürücü kartı almak istiyorum, sürücü lisansı almak istiyorum derseniz de e, buradaki devletin size sunduğu bir zorunluluk var. Türk sürücü kartınızı iptal etmeniz arkadaşlar. Bunu yapmak için de Türkiye'ye geri gitmeniz gerekiyor. Bütün haklarınızdan vazgeçtiğinizi, bu kartın iptal edilmesi gerektiğini söylemeniz gerekiyor. Vesaire vesaire bir dünya prosedür. E, o yüzden e, buraya gelip dilediğinizce kendi arabanızı, kendi ehliyetinizi de kullanabiliyorsunuz.
Ve en merak edilen ve son maddemiz olan konumuzu açıklıyorum. Romanya'da oturum kartıyla seyahat olanakları. Eğer oturum kartıyla Romanya'da şu an burada yaşıyorsanız ve bildiğiniz gibi Romanya Avrupa Birliği ülkesine bağlı. Ama oturum kartıyla buraya geldiyseniz maalesef oturum, oturum kartınız Schengen'e dahil olmuyor. Yani buradan elinizi kolunuzu sallayarak bir Almanya'ya gidemiyorsunuz.
Maalesef, maalesef gidemiyorsunuz arkadaşlar.
Evet, Türkiye'den ama Türkiye'den eğer bir Schengen aldıysanız Schengen vizesi buraya da gelebilirsiniz, İtalya'ya da gidebilirsiniz, Paris'e de gidebilirsiniz, bütün Avrupa ülkelerine seyahat edebilirsiniz.
Üzücü ama gidemiyorsunuz.
Ama Romanya'ya oturum kartıyla geldiyseniz Schengen tekrar seyahat etmek için Schengen vizesi almanız gerekmektedir. Üzücü.
Peki, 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 peki. Vizesiz nerelere gidebiliyoruz?
Vizesiz nerelere gidebiliyoruz?
Bizim şu aralar çünkü baktığımız bir harita vardı, o yüzden sordum bu soruyu.
Vizesiz nerelere gidebiliyoruz? Türkiye'den vizesiz nerelere gidebiliyorsanız burada da oturum kartıyla vizesiz oralara gidebiliyorsunuz. <laughs> Evet, öyle değil mi?
Evet, çok doğru bir cevap verdik.
<laughs>
Ee, ama çok kısa yine bir parantez açmak istersek de e, Romanya'da yaşadığınız süre boyunca Moldova ve Balkan ülkelerine Türk vatandaşları vizesiz seyahat edebiliyorlar.
Yani bu bizim için değil, sizin için de geçerli arkadaşlar.
Ee, ha, bu Balkan ülkeleri nedir diye bir liste isterseniz de o kadarını tabii vermiyoruz. Şimdi sıralamamız yersiz olur. Hemen yok yok hemen Google'layabilirsiniz.
O da, o da, o da bir dahaki video olsun. <laughs>
Balkan ülkeleri yazıp zaten size hemen bir liste düşecektir. Videomuzun sonuna geldik. Ee, size bahsettiğimiz on konu başlığı bizim burada yaşadığımız süre boyunca sosyal medyadan, Instagram ya da YouTube üzerinden bize en çok gelen soruların böyle toparlanmış, derlenmiş haliydi arkadaşlar. Ee, herkese bir toplu cevap verebilmek adına ve e, bilgisi olmayanlara bilgi verebilmek adına böyle bir yardımcı video çekmek istedik. Umarım faydalı olmuştur. Umarım e, içerisinde kendinizde bir şeyler bulmuşsunuzdur. Yardımcı olabildiysek ne mutlu bize. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.